Herkese merhaba. Bugün sizlere Kayseri yağlaması yapacağım. Hemen malzemelerime geçiyorum. Hamuru için, lavaşı için malzemelerim: 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, yarım paket yaş maya, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, kontrollü bir şekilde aldığı kadar un. İç harcı için malzemelerim: 400-500 gram kadar orta yağlı dana kıyma, 2 orta boy domates, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı sıcak su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 orta boy soğan. Soğanlarım küçük boy olduğu için ben 3 adet kullanacağım. Baharat olarak da damak tadınıza göre karabiber, pul biber ve tuz. Hemen yapımına geçiyorum. Hamurumun yapımına başlıyorum. Un hariç tüm malzemelerimi yoğurma kabıma boşaltıyorum. Güzelce karıştıracağım. Karıştırma işlemim bitti. Kontrollü bir şekilde unumu ekleyerek yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Tekrar belirtmek istiyorum. Orta sertlikte kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğim. Çünkü lavaşlarımı açmam o şekilde daha kolay olacak. Hamurumu yoğurduktan sonra da yaklaşık bir 40 dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Hamurumu yoğurma işlemim bitti. Hemen kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Bakın, kulak memesi yumuşaklığında orta sertlikte bir hamur elde ettim. Üzerini streçleyeceğim. Yaklaşık 40 dakika kadar mayalanma işlemini yapacağım ve sonrasında bezelere ayırma işlemine geçeceğim. İç harcımın yapımına başladım. Hemen ocağımın altını açtım. Kıymamı tavamın içerisine boşaltıyorum. Güzelce bir dağıttıktan sonra hemen üzerine sıvı yağı ilave edeceğim. Orta harlı ateşte kıymam güzelce dağılıp ezilene kadar pişireceğim. Hemen bu aşamada sıvı yağ ilavesini yapıyorum. Kıymam pişerken soğanlarımı yemeklik küp küp doğramaya geçiyorum hemen. Oldukça küçük doğrayacağım.
Kıymam güzelce pişmeye başladı. Rengi hafif hafif dönmeye de başladı. Mümkün olduğunca iyice kıymamı ezmeye çalışacağım. Çünkü parça parça, topak topak ağza gelmesini istemiyorum. Hemen bu aşamada tereyağı ilavesini de yapıyorum. Kontrollü bir şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Soğanlarımı yemeklik doğradıktan sonra 2 adet domatesimi rendeleme işlemine geçiyorum. Hemen kıymamın kıvamını göstermek istiyorum. Bakın iyice suyunu çekti. Herhangi bir bütünlük kalmadı. Hepsi tane tane şu anda. Hemen bu aşamada yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı boşaltıp biraz da bu şekilde kavurma işlemine devam edeceğim. Hemen şunu da hatırlatmak istiyorum sizlere. Ben sadece soğan ve domates rendesi kullanacağım. İçerisine dilerseniz kapya biber, yeşil biber, sarımsak da ekleyip daha da lezzetine lezzet katabilirsiniz. Biz bu şekilde seviyoruz. O yüzden ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Dediğim gibi tamamen damak tadınıza ve sizin zevkinize kalmış. Burada malzemelerini artırıp çoğaltmak tamamen sizde. Soğan ve kıymam güzelce kavruldu. Hemen bu aşamada salçasını ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Dilerseniz sıvı yağ biraz daha arttırabilirsiniz burada. Tamamen bu da damak tadınıza bağlı. Yağlı seviyorsanız yağ oranını arttırmak tamamen elinizde. Salçam da güzelce kavruldu. Hemen burada rendelemiş olduğum domatesimi ilave ediyorum. Bu şekilde de güzelce bir karıştıracağım. Hemen bu aşamada baharatlarını ve tuzunu da ilave ediyorum. Baharat ve tuz oranı da tamamen sizin damak tadınıza ve tercihinize kalmış. Arttırıp çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. 1-2 dakika bu şekilde kavuracağım ve sonrasında sıcak su ilavesini yapıp 1-2 dakika kadar daha kaynatmaya bırakacağım.
Domatesim de güzelce kavruldu. Hemen su ilavesini yapıyorum. Biraz daha sulu seviyorsanız su miktarını arttırabilirsiniz. Bakın, su miktarı bu şekilde. Yarım bardak kadar daha eklemek istiyorum. Biraz daha sulu olmasını istiyorum. Şimdi kapağını kapatıp yaklaşık 2-3 dakika kadar bu şekilde kaynamaya bırakacağım ve sonrasında altını kapatacağım. Hemen kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Bakın. Su yoğunluğu, su miktarı benim için yeterli. Şimdi altını kapatıyorum ve lavaşlarımı açmaya başlayacağım. Hamurumu mayalandırma işlemim bitti. Bir kez karıştırıp havasını alacağım. Tezgahımın üzerine alıyorum. Hamurumu eşit bezelere ayıracağım. Servis tabağı büyüklüğünde açacağım. O yüzden boyutu tamamen burada tercihen size kalmış. Küçük de açabilirsiniz, büyük de. Cevizden biraz daha büyük bezeler elde edeceğim. Benim için bu boyut yeterli. Hamurumu eşit bezelere ayırmaya devam ediyorum. Hamurumu eşit bezelere ayırma işlemim bitti. Hamurlarımın üzeri kurumaması için üzerlerine hafif unlayıp üzerine bir hamur bezi örttüm. Tavamın altını açtım. Harlı ateşte olması gerekiyor ve tavamın muhakkak ki iyice ısınmış olması gerekiyor. Hemen hamurlarımı açma işlemine geçiyorum. Hafif unlamış olduğum tezgahımın üzerine hamurumu aldım. Bir merdane yardımıyla servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar açacağım. Hemen yufkamın boyutunu göstermek istiyorum sizlere. Bakın, bu boyut benim için yeterli. Fazla unu da bu şekilde sallayarak alıyorum. Isıtmış olduğum tavamın içerisine götürüyorum. Ve bu şekilde kontrollü bir şekilde pişireceğim.
Hemen göstermek istiyorum size. Bakın çok güzel kabardı. Şöyle çeviriyorum. Diğer tarafının da pişmesini bekleyeceğim. Lavaşım pişti. Hemen göstermek istiyorum altını üstünü sizlere. Bu şekilde pişmesi benim için yeterli. Hemen kenarda hazırlamış olduğum, pişirmiş olduğum yufkalarımın üzerine aldım. Üzerine bir örtü örtüyorum kurumamaları için. Şimdi diğerine pişirme işlemine geçiyorum. Tekel kullandığım için biraz zor oldu ama şu şekilde. Yufkam bakın göz göz olmaya başladı. Pişti anlamına geliyor. Hafif hafif de kabarmaya başladı. Hemen çevireceğim. Havasını alacağım. Kontrollü pişirmeye devam edeceğim. Bu arada pişen yufkalarımı da göstermek istiyorum. Üzerlerini bir hamur örtüsüyle kapattım. Bakın yumuşacık görüyorsunuz. Kurumaması için örtü örtmenizi tavsiye ederim. Yağlamalarım şu an hazır. Hemen servis için hazırlıyorum. Hemen göstermek istiyorum sizlere. Lavaşlarımı ortadan katladım. Kenarlarını suyuna gelecek şekilde güzelce bastırıyorum. Servis yapacağım. Kabın içerisine bu şekilde açıyorum. Üzerlerine kıymalı harcımdan bolca döküyorum. Her yerine gelecek şekilde kaşık yardımıyla güzelce dağıtıyorum. Tüm lavaşım ve iç harcım bitene kadar bu işlemi yapmaya devam ediyorum. Bakın her yerine gelmesi gerekiyor.
Kenarlarını yine aynı şekilde ıslatıyorum. Aynı şekilde üzerine açıyorum. İç harcından döküyorum. Aynı şekilde her yerine gelecek şekilde kaşıkla dağıtmaya devam ediyorum. Kayseri yağlamam bitti. Şimdi olmazsa olmazı sarımsaklı yoğurtla servise sunuma hazırlayacağım. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin, afiyet olsun. Sonrasında güzel lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.